Evet arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile Allstar'ın düzenlediği on beş bin T L ödüllü turnuvasına hoş geldiniz. Bütün takımlara başarılar diliyoruz. on numara bir maç bekliyoruz.
C S'lerden ölen var. Of.
O şu an çatışma bayağı bir dönüyor abi. Ben izleyemiyorum o tarafları.
Kanka C S'leri kim düşürüyor? M T D'de.
Aa, C S'ler N M T.
N M T'de.
N M T'de. Aynen.
Ya kötü oldu.
C S'lerden şu an iki kişi, iki kişi.
Bir kişi ya Seyit dışında ama kurtarır savcıyı.
Aynen.
Savcıyı kurtarabilir.
Savcı alabilir aslında ama R K Z'ler izin verir mi?
<coughs>
R K Z'ler izin vermez. Oo, burada bayağı bir takımlar var. R K Z'ler izin vereceğini sanmıyorum. T C'ler çıktı oradan.
Dur dur dur, kaldırıyor.
T C'lerin arabası patlayacak.
Şşş, şşş, kaldırıyor kaldırıyor.
Sıkıntılı.
Hayır, araba geliyor. Kim geçiyor? Lan vurma lan.
Vurdular mı?
Hayır.
Hemalar, hemalar düşüyor Ahmet.
Hemalara geliyorum. Hemalara gelemiyorum. Kaç numaraydı? Geldim.
Hemalardan bir kişi düştü. on birinci takım, on birinci takım. On herkes bir yerde çatışıyorlar. Klaslar, klaslar. Klaslarla punchlar çatışıyor şu an. Oraya da dön. Oraya kameralarımı çevirelim şu an.
Çevir.
Punchlara döndüm. Punchlar orada.
Çeviremiyorum ki kanka, çok karıştı.
Punchlarda bir kişi, bir kişi düşmüş. Klasları almışlar. Burada başka bir takım geldi buraya. T C'ler.
Abi gelen gelene, gelen gelen.
T C'ler şu an. T C'ler. T C'ler miydi onlar? Pardon. C S'ler miydi?
Uf. İmraiz.
Ben bakamadım oraya.
Kanka A V M yapıyor abi.
Abi ne yapıyor?
<coughs> Alırsınız ya, rahat alırsınız arkadaşlar. O patlak araba. Heh. Çıkma Ömer. Hayır Ömer. Ömer yapma. Canını yerim, yapma. Çıkma. Kanka git orada kaldırırsın ya.
Crazy'ni aldılar burada Titanslar. Titanslar da bastı burayı. Crazy'ni de aldılar bu arada.
Abi Ömer'i on defa kaldırırlardı biliyor musun?
Titanslar şu an Titanslar şu an basıyor orayı.
İnşallah kurtarırsın. Ömer hadi Ömer. Helal Ömer.
Titanslar basıyor orayı.
Ömer kurtardı kanka.
Titanslar girdi bu arada. Titansların bilmediği bir kişi var orada.
Kim o bilmedikleri kişiyi merak ettim.
Titansların bilmediği bir kişi var orada.
Sesini
Uuu.
İmler, imlerden almadılar sesini bu arada.
almışlardır abi. Almışlardır abi.
Almadılar bu arada. Duymuyorlar. Daha şu an alabilirler. Koştu şu anda.
Bomba attılar içeri.
Lan görmedi mi? Araba geliyor.
Şu an arkasına başka geliyor. Geçiyor oradan R K Z'ler mi? R K Z'ler.
Azat takımı yedi iyi.
Hemalar, hemaları bastılar. Hemaları bastılar R K Z'ler. Oo, R K Z'ler de oradan bir kişi attı.
İyi puan alıyorsun da güzel.
Abi R K Z'ler, R K Z'ler şu an R K Z'ler iki kişi ayakta. Canı az.
Uf.
Alan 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 alan. Öldü. R K Z'ler öldü bu arada alana.
Dur dur hemen hemen hadi hemen hadi hemen. Hadi hemen.
Öldüler.
Gir kanka yat oraya. Alamazsın ki arkadaşını. Ha kill için puan için gidiyordu. Mert helal.
Şu an azapların azapların yeri şu an çok güzel abi.
Arez.
Bakıyorum azapların yerine. Alandalar bir de. Alanda olan hiçbir takım yok. Bu taraftaki alanda olan hiçbir takım yok. Arezler, Titanslar, Hemalar, T C'ler takımda değil.
Kanka sadece azaplar safe'te.
Punchlar takımda değil. Daha bir puan alamamışlar.
Lan safe'e girin la.
Bak arabayla geliyorlar orada. Mesela tarasalar orada kilini çıkartabilirler.
<coughs>
Oo, Hema Mert orada
Arezler, Arezler.
kilini çaldı Aza.
Ama Ar- abi ne oldu? Arezler güzel basıyordu. He iki takım sıktı ona.
Arezler iki takım sıktı oraya.
İki takım sıktı.
İki takım sıktı. Arezler arabayla geliyordu değil mi?
Oo. Evet.
Azaplarla şeyler sıktı. Hemalar sıktı orada. Azaplar buradan punchları alabilir mi? Punchları alabilirler. Punchlar çok sıkıntılı bastı. Arabayı patlatacaklar. Şeyler de geldi. Şu an Titanlar da geldi burada abi. Herkes alana ölecek bu arada. Herkes alana ölecek. Titanlar da alana ölecek. Sadece azaplar kalacak şu an arkadaşlar. T C'ler de alana öldü.
Hepsi alana öldü kanka. Azaplar kazandı.
Hepsi alana öldü. Azapların buradan sıfır. Bak sıfır leş iken toplamda yedi leş çıkarttılar.
Yediler. Helal olsun. Güzel yer aldılar ama.
Son otuz saniyede bak. otuz saniyede.
Gerçekten on yedi puanları var şu an. Yüksek leşe sahip. Bak sadece azaplar var ha. Ki az önce sıfır leş vardı onlarda.
Aynen öyle. Bütün takımlar alana öldü ya. Titanslar falan.
Tebrik ederim Azap takımını.
T C'ler.
Diğer takımlar da çok iyiydi. Titan Mehmet var orada.
Lan görüyorum. Ha. Aloken, Aloken çıkmasa görür orayı. Aloken çıkmasa görür bu arada. Çıktı vallahi. Oo, Titan Mehmet'i düşürdüler bu arada. Abi şu an burası çok sıkıntılı bak.
Bir de şey I M, I M C'ler de geliyor arkalarından kanka.
Nerede geldi aynen. Nerede geldi şu an oraya? Aa yapmayın be.
İlhan düşürdü birini.
İki düştü Titanslardan. Şu an iki düştü Titanslardan. Çok sıkıntılı bir yerdeler.
Fikri reise diyor. Reis kusura bakma. Bizim biraz puan almamız lazım. Ve gidiyor geri.
Ya Fikri ilk ona kal- şeye kalsa beşe kalsa gene puan alırlar oradan.
Hayır, yirmi mermi yemedi.
Bir puan var şu an.
Yemedi. Fikri kurtardı orayı. Ahmet başka bir yere bakıyor. Araç başka bir yerde. Bu arada İ M, İ M Rice yaşıyor. Azaplar oraya gidiyor. Bilmiyorlar galiba.
Oo,
Çıkmasa var ya belki bir şeyler yapar ha.
aynen.
Oo, oo.
Nereye?
Arezler hem alanı arabasını öyle bir patlattı ki. Öyle bir patlattı ki kanka.
Oha.
Açtığım gibi patladı hemalar. Hemalara üzüldüm la. Adamlar iyi oynuyor ya. Azap takımı arkalarından geliyor. Oo. Azap takımı Punch takımını aldı. La arkadaşın baygın kaldırsana onu. Yusuf. Kanka arkadaşını kaldıran yok la.
Hı.
Böyle takım arkadaşı mı olur?
Yok hani ne kadar erken kaldırsa o kadar işe yarayacak yani. Belki birini düşürür.
Destek.
Evet, destek gelir yani. Azap takımı çok seri düşürdü Punch takımını. Arkadan güzel geldi. Aha, kim geldi? Ya Azap iki kişi yaklaştı. Onur'la Sencer.
Abi alan bayağı bir küçülmüş kanka.
Oo.
Alan bayağı bir küçülmüş. Şu an azaplarla hele çatıyor Arezler.
Onur'la Sencer önde azaplardan, Seyfo Muhammed geride oynuyor. Bayılttıkları gibi. Aha bomba geldi Onur'a. Yemedi. Arezler biraz geri çekildi. O D S takımı.
Oo. H S'lerden birini vurdu. Azapları aldılar.
Kötü oldu ya. Arabadan biraz geç indiler kanka sanki ya.
Evet. İnemediler kankam.
He, inemediler.
İnemediler. Taradılar direkt, düşürdüler.
Uf. Ne güzel vurdu la dört x'e. D S Curo.
D S Ciro.
Güzel vurdu ha.
İki kişi düştü. H S'ler.
C S'ler. C S de var, D S de var. Kafam karıştı.
D S var. H S var kanka.
Bir de H S var. Ne oluyor kanka? D S, C S, H S.
D S H
Oo, Klas Emre oynuyor şu oyunu la.
Klas Emre vurdu bu arada D S'yi yani.
Harbiden Klas. Vallahi Klas Emre var ya beş kill yaptı la burada. dört mü beş mi?
Klas Emre mi?
Evet evet. Aha safe'te değil. N M T'deler de bekliyor.
G T'ler mi? Oo, N M T'ler de burada burada.
Ama
Safe'de değil ya Klaslar. Öldük yine.
öldünüz arkadaşlar.
Klas no
Ne yaptınız? Çatışsaydınız ya. Canınızı yerim. Kaldıramazsın onu bu arada. Hiç kaldıramazsın.
Bak şu an halen alandasın kankam.
Bak gitmesi gerekiyor. Abi kaldırıyor.
Kaldırım.
Kaldıramazsın dostum. Vallahi kaldıramazsın.
Ha, öyle bir şey yok kankam ya.
Sen kitleri ver. Sen kit bas. Onu da bas. D S takımı. Oo.
N T M'de N T. Oo.
Güzel kaçtı ama ha. Helal.
D S takımı da şeylere saldırıyor bu arada.
Ya öldü ya, oynamaz.
Klas ayarlarını öldü.
Kanka alamaz. Orada çok bekledi ya. D S takımı ama giremezdi ki seyfe gerçi.
G T'lere
Bak o da arkadaşına koşarken öldü.
ses çıkartmaması lazım. C R.
G T L'ler de güzel oynuyor ha. Baksana seri oyuncular. Araba geçiyor.
Oo, arabayı patlattı G T L sınırı.
Bu oyun G T L'lerin ya.
G T L'ler aldı bu oyunu kankam. Çünkü yerleri güzel baksana.
G T L B R N yeri çok iyi ve çok güzel oynuyor.
Son bir. Bomba. Uuu, kafasına oturdu bomba.
Gözü kör oldu. Hepsi oraya.
Bak ne biçim oynuyorlar. Baksana G T L'lere.
Ya.
Helal olsun. Çok seri oynuyorlar ha G T L'ler. Gördün mü? Tebrik ederim arkadaşlar.
Aynen.
yedi, sekiz, dokuz, on. on puan zaten şey puan. Direkt yirmi puan kafadan. Leş puanları on. Ee, birincilik puanı da on. Sadece Miramar'dan yirmi puan aldılar. beş, sekiz, dokuz puanları var ikinci yirmi iki, ikinci olan takımın. Üçüncü takımında beş puan kill puanı var. Diğer takımları da bu şekilde sıralanmış. Tebrik ederiz.
Güzel oyundu arkadaşlar.